Yasemin doğum günü sabahı zaten dertliydi ve saatler geçtikçe durum daha da kötüye gidecekti.
Gülşah. Gülşah ya. Bak ben bugüne kadar sen dahil hiç kimseye hiçbir şey söylemedim ama dayanamıyorum artık. Ya bu Mehmet var ya, bana hop diye evlenme teklif etti. Ha, dün bir bugün iki nasıl kabul edeyim ben?
Aa, siz bir senedir görüşmüyor muydunuz?
Canım bir sene yani bir insanın ömründe nedir ki? Ayrıca benim gibi bir kadın için ya benim 2 tane çocuğum var. Zaten bu mahalle baskısını bile hiç saymıyorum. İçimde de bir boşanma acısı hala devam ediyor. Ben nasıl evet diyeyim buna? Allah'ını seversen sen söyle. Evet diyebilir miyim ben bu adama? Şimdi de küstü galiba. Ne arıyor ne soruyor.
Ay, demek ki çok kırıldı.
Kırıldı evet yani istemeden kırdım ben onu herhalde.
Yasemin, sen acaba aşık mı oldun?
Saçmalama Allah aşkına be. Ne alakası?
Hadi.
Hayır.
Ya bırak.
Vallahi billahi. Yani Sinan gibi değil ama Kur'an çarpsın. Allah da yukarıda Sinan'a hissettiğimle hiç alakası yok. Ben Sinan'da yani böyle kalbim hop yere düşüyor gibiydi. Ya bu nasıl anlatayım ben sana ya? Bir güven duygusu gibi anladın mı? Kızım benim her şeyi ona anlatasım var, bir içimi dökesim var. Ne demek bu?
Ha anladım. Sen bu adamı stres topu olarak kullanıyorsun.
Ya ne alakası var Allah'ım? Bunu mu çıkarıyorsun bunda? Bak ben ona dedim ki, bak dedim Mehmet dedim. Ben dedim 2 çocuklu bir kadınım, güm diye evlenemem. Benim sosyal statüm var, çoluğum var, çocuğum var. Ben kandırmadım ki onu.
Bak Yasemin, sen eğer niyetin bu adamla evlenmek olsa bunların hiçbirini kafana takmazsın. Bence sen al bu adamı karşına. Kırıp dökmeden güzelce konuş. O da yoluna gitsin, sen de.
Hiç takmazdım değil mi? Doğru. Arayayım ben onu ya. Doğru söylüyorsun.
Ara ara.
Arayayım değil mi? Dürüst bir kadınım ben. Çok sağ ol canım ya. Cevap vermiyor. Cevap vermiyor.
Tamam bırak telefonu, sen git konuş.
Nereye?
Git işte yanına.
Adamın evine mi?
Evet.
Ah.
Kime bakmıştınız?
Ben Mehmet Bey'e bakmıştım. Benim oğlumun resim öğretmeni kendisi. Ben de onun yakın bir arkadaşıyım.
Dışarı çıkmıştı. Birazdan gelir. Ben de temizlik yapmış çıkıyordum. İsterseniz bekleyin, isterseniz buyurun.
Aslında ben içeride beklesem daha iyi olur.
Aklınıza bir şey gelmesin canım. Yani ben hiç uğursuz, hırsız birine benziyor muyum? Zaten öyle olsam pastayla gelmem herhalde.
Siz bilirsiniz ne yapacaksanız.
Temizlik yapmışsınızdır, sileyim ben ya.
Bu Mehmet Bey de iyice tuhaflaştı.
Aa, kadına bak. Ne kadar baştan savma iş yapmış böyle. Şu koltuğun haline bak, kırış kırış. Sahipsiz kalmış bu adam ya. Aa, su sesi mi bu? Kadın suyu açık bırakmış. İsraf bunlar ya. Adam evini bırakmış bu kadına. İyi misiniz? Ay, burun falan kırıldı mı? Ha?
İyiyim iyiyim, yok bir şey.
Kimsiniz siz? Mehmet'in memleketlisi falan <laughs> gibi bir şey mi?
Asıl sen kimsin?
Ben Mehmet'in arkadaşıyım ama biraz yakıncana bir arkadaşlık.
Nasıl yani? Dün barda tanıştığımızda bana kız arkadaş olmadığını söylemişti.
Öyle mi dedi?
Evet öyle dedi.
Kandırmış o sizi. Bir de bana saf derler. Çok safsınız.
Sen bana saf mı diyorsun?
Saf diyorum sana. Kusura bakmayın da yani. Ya safsınız ya da şey var ya hani halk arasında şey yapan. Ya gecenin bir vakti barda adamla tanışıyorsunuz, tanımıyorsunuz adamı da. Cup geliyorsun banyosunda duş mu alıyorsun? Ne denir buna? Vallahi ben demiyorum, halk diyor.
Acıkmışsındır diye pizza getirdim. Yasemin?
He. Yasemin. Sen akşamdan sabaha bana evlenme teklif ediyorsun. Sonra da yemiyorsun, içmiyorsun. Gidiyorsun bardan kadın mı getiriyorsun eve?
Evlenme mi? Sen evlenme teklifi mi ettin?
Ya sen bir sus bir ya.
Ben buraya geleceğini tahmin edemedim ki.
Aa, kusura bakma. Keşke bir telefon etseydim sana, değil mi? Ha, öyle konsere gidiyorum. Yok işte resim yapıyorum. Çok hisli biriyim. Müzikten çok iyi anlarım filan, sanatçı. Ayakları bilmem neleri. Ya buraya kadarmış Mehmet Efendi. Sen de bütün adamlar gibiymişsin. Ben de tatlı konuşuruz, Ne umdum ne buldum ben. Giriyorum içeriye, banyoda çakma bir sarışın.
Orijinal sarışınım ben.
Ya susar mısın bir sen? Tatlı yeriz tatlı konuşuruz diye pasta getirmiştim ben. Yedirtmem bu pastayı size. Bir hayır kuruluşuna vereceğim.
Yasemin, Yasemin.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Bitti zaten her şey. Zaten olan biten de bir şey yoktu da. Beni bir daha sakın arama, tamam mı? Arama beni.
Kendi kısmetiyle doğarmış.
Ben sana kısmeti göstereceğim.
Ya, vurma kızım ya.
Yıkıl karşımdan.
Vurma sana ya.
Karşımdan yıkıl.
Gülşah.
Sakın peşimden gelme. Kal o atla orada.
Gülşah ya dur, ne atı ya, bu ne ya? Gülşah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.